Ben Selma Ödemiş. Sakin, huzurlu ve rahat hissedebilmen için bir olumlama kaydı hazırladım senin için. Bu olumlamaları uykuya dalmadan önce dinlersen etkisini çok daha arttırmış olacaksın. İşte o yüzden şu an bu kaydı dinliyorsun. Şimdi istersen yavaşça yatağına uzanabilirsin ve gözlerini kapatabilirsin. Kendini rahatlığın ve huzurun kollarına bırakabilirsin. Şimdi bedenini yavaş yavaş rahatlat ve gevşemesine izin ver. Sen gevşemesine izin verdikçe bedenin an be an rahatlıyor. Gitgide daha derin bir rahatlığa kendini bırakıyorsun. Şimdi yavaşça nefes al ve nefesini hafifçe tut ve tekrar yavaşça bırak nefesini. Şimdi bir kere daha al nefesini. Yavaşça tut ve bedenindeki bütün gerginliği nefesle birlikte bırak ve rahatlamaya izin ver. Son kez derin bir nefes al. Hafifçe tut nefesini ve yavaşça bırak. Rahatla. Bedeninin gevşemesine, rahatlamasına izin ver. Bedeninin yatağa değen yerlerinin de gevşediğini ve adeta yatağa yapışır gibi olduğunu hisset. Bedenin gevşiyor, zihnin sakinleşiyor. Benim sesimle birlikte daha derin ve daha gevşek hale geliyorsun.
Şimdi sakince yatarken kendi kendine şunu söylediğini hayal et. Bedenim ve zihnim sakin ve huzurlu. Bu söz bedeninde ve zihninde derin derin yankılandığını hayal et. Şimdi kendini bembeyaz bir odadaymışsın gibi hayal et. Söylediğin her cümle içinde yankılanıyor. Tıpkı boş odada yankılanır gibi. Sözlerin senin içindeki yankısını duy. Sözleri dinledikçe içindeki o derin yankıyı duy ve derinden hisset. Her söz enerji yayar. Bu çalışmada duyduğun her kelime seni şifalandırıyor, senin enerjini artırıyor ve gitgide daha da iyi hissetmeni sağlıyor. Şimdi başlıyoruz. Rahatım, sakinim ve huzurluyum. Bu sözün tüm hücrelerinde titreştiğini hayal et. Yankılandığını hayal et. Zihninde ve bedeninde rahatım, sakinim, huzurluyum sözü derin derin yankılanıyor. Tüm bedenin bu sözle birlikte gevşesin ve gitgide daha da rahatlamanı sağlasın. Bu sözleri dinlerken zihnin sakinleşiyor ve gitgide daha da uykulu bir hale geliyorsun. Uykulu hissediyorsun ama uyumuyorsun. Benim sesimi duyuyorsun. Benim sesimi duydukça rahatlıyor ve gitgide gevşiyorsun. Şimdi içinden söylediklerimi tekrar ettiğini hayal et. Sesin içinde yankılanıyor ve gitgide daha da rahatlıyorsun.
Her geçen gün daha iyi hissediyorum. Yaşadığım her durum bana verdiği mesajları sevgiyle alıyorum. Bana verilen güzelliklere şükretmeyi seçiyorum. Şükrettikçe bedenim güzelleşiyor. Şükrettikçe bedenim iyileşiyor. Şükrettikçe zihnim sakinleşiyor ve gitgide gevşiyor. Şükrettikçe enerjim artıyor ve dengeleniyor. Hayatımdaki güzellikler için minnettarım. Bana verilenleri fark ediyorum. Bana verilen güzelliklerin değerini biliyorum. Olumlu düşünerek hayatım daha iyi hale geliyor. Her gün şükrederek kendimi daha mutlu hale getiriyorum. Şükrettikçe başkalarıyla olan ilişkilerim de düzeliyor. Hayata daha olumlu bakmanın bana fayda getireceğinin farkındayım. Daha olumlu düşünmeyi kolaylıkla öğreniyorum. Olumlu düşündükçe enerjim artıyor. Olumlu düşündükçe yaşamım güzelleşiyor. Olumlu düşündükçe her şeyin benim hayrıma olduğunu idrak ediyorum. Olumlu düşünmek enerjimi artırıyor ve yüzümü güldürüyor. Her gün hayatımdaki güzellikleri fark ederek mutlu olma becerimi geliştiriyorum. Hayatımdaki güzelliklerin fazlalığını fark etmeyi seçiyorum. Güzellikleri fark ettikçe şükrüm artıyor. Şükretmek, olumsuzluklarla baş etmemi kolaylaştırıyor. Kalbim şükrün muhteşem enerjisini hissetmeye açık.
Şükran şu anın içindeki huzuru hissetmeme yardım ediyor. Şifanın şükrün içinde yaratıldığını fark ediyorum. Şükrettikçe şifanın bana aktığını görüyorum. Şifanın yolculuk olduğunun farkındayım. Şükretmek, çevremdeki güzelliklerin farkında olmamı sağlıyor. Bedenime ve bana verdiği katkılarına minnettarım. Bedenime sonsuz kez teşekkür ediyorum. Organlarıma sonsuz kez teşekkür ediyorum. Ben şifaya, ben huzura layığım. Şükretmek hayatıma güzellikleri getiriyor. Beni şifalandırmak için başıma gelen her ders için minnettarım. Yaşadığım her şeyin beni daha iyi yapmak için gönderildiğinin farkındayım. Şifalandıkça güçleniyorum. Şükürler olsun. Güçlendikçe iyileşiyorum. Şükürler olsun. Şükrettikçe bereketim artıyor. Şükrettikçe iyileşiyorum. Şükürler olsun. Şifanın her zaman ulaşabileceğim yerde olduğunu biliyorum. Şükür halinde kaldıkça her durumun iyi tarafını görüyorum. Hayatın içinde yaşadığım büyüme ve gelişme fırsatları için şükürler olsun. Çevremdeki insanlar için şükürler olsun. Şükrettikçe hayatın küçük mutluluklarından keyif alıyorum. Hayatıma giren herkesin bana kattığı olumlu derslerini fark etmeyi seçiyorum. Dersimi alıp yoluma devam etmeyi seçiyorum. Yaşadığım olumsuz duyguları bıraktıkça an be an hafifliyorum. Olumsuz duyguları bıraktıkça rahatlıyorum. Rahatladıkça enerjim yeniden geliyor ve güçleniyorum.
Şimdiki anın farkındayım. Şifayla gelen bilgelik için şükürler olsun. Şifayla gelen huzurlu kalbim için şükürler olsun. Olumlu sözlerin etkisiyle günden güne daha iyi oluyorum. Dinlediğim bu olumlu sözlerle günden güne iyileşiyorum. Şükrettikçe içimi huzur ve sakinlik kaplıyor. Şükrettikçe en zor durumların bile kolaylıkla üstesinden gelebiliyorum. Kendimi sevdikçe şifalanıyorum. Kendimdeki güzellikleri görmeyi seçiyorum. Kendimdeki güzellikler için şükürler olsun. Kendimdeki güzellikler için kendimin kıymetini bilmeyi seçiyorum. Kendimin kıymetini bilmeyi kabul ediyorum. Ben kıymetliyim. Kendimi seviyorum. Şifa yolculuğunda şükrün gücünü anlıyorum. Geçmişi serbest bırakıyorum ve şimdiki anı sımsıkı kucaklıyorum. Geçmişte yaşadığım acıları görüyorum ve onları olduğu gibi kabul ediyorum. Sadece kabul edersem iyileşebileceğimi fark ediyorum. Kabul edersem şifalanabilirim. Bunu derinden biliyorum. Onlara bana verdiği hizmetler için teşekkür ediyorum. Bana hissettirdikleri olumsuz hisleri sevgiyle bırakıyorum. Hayatımdaki her deneyim için şükürler olsun. Çünkü hepsi kıymetli. Çünkü hepsi birer öğretmen. Çünkü hepsi bana bir şey öğretiyor. Kendimi sevme ve kabul etme yolculuğunda iyileşerek günden güne büyüyorum. İyileşmek bir yolculuktur. Bunu biliyorum. Hayatıma giren herkes bir öğretmendir. Onların varlığı için şükürler olsun. Hayatımdaki güzelliklere odaklanmayı seçiyorum.
Kendi şifa yolculuğumun kolaylıkla olmasını seçiyorum. Hayatımdaki her şeye şükrederek yaşamımdaki bolluğu ve bereketi artırıyorum. Şifalanmak için içimdeki gücü harekete geçirmeye izin veriyorum. Şifalanmak için ihtiyacım olan tek şey istemek. Şifalanmak için ihtiyacım olan tek şey buna izin vermek. Şifayı canı gönülden istemeye izin veriyorum. Şifalanırsam olacaklardan korkan tarafımı sevgiyle sarmalıyorum. Şifalanırsam değişmekten korkan parçamı güvenle kucaklıyorum. Her şeyin güvenli ve kolaylıkla olacağını biliyorum. Şifalanma sürecime güvenmeyi seçiyorum. Şifanın bana getireceği hayrı görmeyi seçiyorum. Şifayla hayatıma gelecek olan konforu fark ediyorum. Şifaya izinliyim. Şifa benim hakkım. Şifa benim için mümkün ve kolay. Günden güne şifalanıyorum. Şükran duymak beni iyileştiriyor. Şükrettikçe güzellikler ve şifa bedenime, hayatıma yağmur gibi akıyor. Her gün, her bakımdan gitgide daha iyi oluyorum. Her gün, her bakımdan iyileşiyorum, şifalanıyorum. Hayatımın her anının kıymetini biliyorum. Kendimle ilgili olumsuz düşünceleri tamamen serbest bırakıyorum. Kendimi sevmeye izin veriyorum. Kendimi sevdikçe iyileşebilirim. Kendimi sevdikçe gerçek mutluluğu yakalayabilirim. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum.
Yaratıldığım için şükrediyorum. Bu hayatı deneyimleyebildiğim için canı gönülden şükrediyorum. Hayatıma giren ve beni büyüten her şey için şükürler olsun. Şükrettikçe kalbimdeki huzurum artıyor. Hayatımdaki güzellikler artıyor. Mutluluğum artıyor. Hayatımdaki güzelliklere şükürler olsun. Her şey için minnettar. Bana verilenler için şükürler olsun. Olumlu düşünerek hayatımı daha da güzelleştiriyorum. Her gün şükrederek daha mutlu oluyorum. Şükrettikçe başkalarına karşı daha hoşgörülü oluyorum. Küçük şeyler için şükrettikçe büyük mutluluklar yaşıyorum. Şükrederek enerjim artıyor. Şükrederek huzurum artıyor. Şükrettikçe hayatımın kalitesi artıyor. Şükrettikçe neşem, şükrettikçe gülüşüm artıyor. Şükretmek zihnimi iyileştiriyor. Şükrettikçe içim sevinçle doluyor. Her gün hayatımdaki güzellikleri fark ederek mutlu olmayı öğreniyorum ben. Hayatımdaki güzellikleri fark ettikçe mutluluğum daha da artıyor. Şükrüm artıyor. Şükretmek olumsuzlukları bırakmamı sağlıyor. Şükrettikçe olumsuzlukları kolayca bırakıyorum. Şükretmeye izin veriyorum. Şükretmenin güzelliklerini hissetmeyi tüm kalbimle kabul ediyorum. Şükrettikçe şu anın içindeki mutluluğu tam kalbimin ortasında hissediyorum.
Şifa bir yolculuktur ve ben bir şifa yolcusuyum. Şükretmek hayatımdaki güzellikleri görmemi sağlıyor. Bedenime ve bana, hizmetlerine tam kalbimin ortasından teşekkür ediyorum. Sevdiklerime ve bana verdikleri desteğe şükürler olsun. Ben şifaya layığım. Şükrettikçe bolluğum artıyor. Şükrettikçe bereketim artıyor. Şükrettikçe iyileşiyorum. Şükrettikçe mutluluğum, sevincim artıyor. Günden güne iyileşiyorum. Günden güne her bakımdan çok daha iyi hale geliyorum. Hayatımın her anının kıymetini biliyorum. Kendimin kıymetini biliyorum. Sevgi dolu bir kalple her gün şükrediyorum. Her gün daha fazla sevgiyi yaşamıma çekiyorum. Her gün daha fazla şükredecek güzellikleri fark ediyorum. Sevgiyle şükretmek beni iyileştiriyor. Günden güne iyileşiyorum. Günden güne şükrüm artıyor. Ben şifa yolcusuyum. Ben iyilik yolcusuyum.